Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Afyonkarahisar Türkiye'nin en mutlu ikinci şehri ve yine Afyonkarahisar Türkiye'nin Ege bölgesinin en fakir ili seçildi. Peki Afyonkarahisar halkı bunu nasıl değerlendiriyor? Afyon Ege bölgesinin en fakir ili olarak açıklandı. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Söylediğin şey en fakiriz, devam ediyoruz fakirliğe. Fakirliğe devam ettirenler utansın. Başka ne diyeyim? Bizi bu hale düşürenler utansın. Daha ne diyeyim?
Yok ya, çok değil, fakir değil yani, hamdolsun. Bu kadar.
Okudum, ben de okudum. Türkiye'nin en fakir ili Ege bölgesinin. Ne diyeceğiz?
Afyon aslında çalışkandır. Kışın havası serttir, insanı merttir de parasızlık derttir derler. Afyon güzel, yaşanacak yer. Ben merkeze bağlıyım. Yeşil Bursa gibi zebze üreten bir köydenim, kasabadanım. Afyon çalışıyor, çalışkan, herkes işiyle meşgul.
Evet, burada hayat kolay açıkçası. Çok fazla trafik yok, şehir küçük. İmkanlara ulaşım daha kolay ama tabii insanlarda genel bir fakirlik var. Yani bu da neden? Belki öğrenci kesiminin belli bir ilçeye tamamen hapsedilmesi, şehir merkezine gelmemesi, dolayısıyla insanların para kazanamaması bu yüzden olabilir.
Fakir mi kız Afyon'umuz bizim? Çalışana var iş, çalışmayana yok. Fakir değil yani. Çok şükür. Dışarılara bakınca ben. Memleketimiz güzeldir yavrum. Bu.
Hiç öyle değil bence. En zengin ilimizlerden bir tanesi. Baksanıza şu araba çokluğuna, insanların rahatlığına. Doğru değil mi? Ekonomik gücü olmayan bu saatte bu böyle gezebilir mi? İşinin peşine koşar. Demek ki alım gücümüz de gayet iyi ki yapabiliyoruz bir şeyler. Şükretmek lazım.
Aynen katılıyorum sana. Fakir ili. Ama bizler bir şey yapamıyoruz ki. Bizler daha çok fakiriz. Bak bunu bana başkası getirdi, giydirdi. Ama başka ne yapmam gerekiyor? Daha başka şeyler ne yapayım? Gücüm yok, gücüm yok. Bir şey yapmaya gücüm yok. Öyle olduğu gibi, gücüm olmadığı gibi böyle geriden bakıyoruz her şeye. Hele şu belediyemizin burcum gelince birazcık bu hayatım değişti. Tamam mı? Bundan sonrasını düşünemiyorum. Zaten hastalandım, üşüdüm, ne oldum. Baksana üst üste giyiniyorum. Bundan sonra bir şey düşünmüyorum. Hayatımda yaşayacağım bir şey kalmadı.
Doğrudur, doğrudur efendim, doğrudur. Söyledikleriniz doğrudur. En şey kalmış memleketten biridir burası.
Fazla iş yeri yoktur. Söyleyeceklerim bunlar. Başka ne yok?
Fakir şehir olarak da kabul etmiyorum. Orta diyebilirim.
İnşallah iyiye gider. Gelecek günler iyi günler bekliyor. Düzelir inşallah. Biz iyi oluruz. İyi olursak hepsi iyi olur.
Afyonkarahisar Türkiye'nin en mutlu ikinci şehri ve aynı zamanda...
Kim diyor onu?
Evet.
Kim diyor onu?
TÜİK açıkladı.
Ha. Dur ne? Derdiniz ne?
Şimdi hem Afyon röportaj yapıyoruz.
Ama işte bir mevzuya bir girin, konu ne?
İşte soracağım, dinlerseniz.
Hadi,
Afyonkarahisar Türkiye'nin ikinci mutlu şehri seçildi ve aynı zamanda Ege bölgesinin en fakir ili seçildi.
Ama ben Afyonlu değilim, ben geleyim Afyon'a yerleşeyim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben Afyon değilim, ben Konyalıyım. Ben bilmiyorum Afyon'u.
Neden Afyon'a yerleşeyim dedin?
Siz diyorsunuz ikinci mutlu şehriymiş. Ben niye böyle bir şehre gelmeyeyim?
Ama en fakir ili aynı zamanda.
Tamam.
Yine de tercih eder misiniz?
Neyi?
Afyon'a gelmeyi.
Yok yok değil. Gerçekten ben Konyalıyım, Akşehirliyim.
Tamam.
Burada oğlum var, kızım var. Onları ziyarete geldim. Şöyle geziniyorum. Bu kadar, başka bir şey yok.
Peki, Teşekkür ederim.
Afyon tanımıyorum bile. Tabii, rica ederim, hadi.
Eyvallah. <laughs> Ben hiçbir şey düşünemiyorum.
Valla fakir diye bir memleket kalmadı. Afyonumuz da iyi. Yani fakir olarak bir şey yok. Ekiminde, dikiminde ben köylüyüm zaten. Göynük köyündenim. Fakir diye bir şey yok yani. Ben öyle görüyorum, bilmiyorum.
Ben en fakirli seçilme olayına inanmıyorum. Öyle olduğunu düşünmüyorum. Daha fakir yerler vardır. TÜİK'in şeyine ben katılmıyorum. Onu diyebilirim yani.
Afyon'dan daha fakir nereler vardır mesela? Hangi
Uşak var mesela, değil mi? Uşak var, Kütahya var. Yani ben bunları da bildiğim için, bu illeri de gördüğüm, gezdiğim için Afyon kaplıcasıyla, efendime söyleyeyim etle, tarımıyla yani gördüm. Ben burada yaşamıyorum. Ben Ankara'dan geliyorum. Yani gördüğümü söylüyorum. Ya katılmıyorum yani o görüşe.
Ne düşünüyorum? İnsanlar iyimser herhalde. Yani o yüzden mutlular. Daha az ile yetiniyorlar diyelim.
Doğru söylemişler. Fakir bölgesi doğrudur.
Sizce Afyon en mutlu ve en fakir il mi?
Mutlu olduğu için fakir. Zengin olsa mutlu olmaz. Fakir olduğu için mutlu. Çünkü yiyecek içecek yok bir şeyde. Teşekkür ederiz.
Sizce mutlulukla fakirlik doğru orantılı mı?
Değil. Mutluluk fakirlikten daha iyi. Daha güzel bir şey.
Ama Afyon hem en mutlu ikinci şehir hem
Fakir mutlu olabilir. Olmaz mı?
Fakir olup mutlu olan çok.
Öyle istatistiksel olarak evet biraz ters orantı gibi görünüyor orada ama yani belki de bir şeylere sahip olamayınca onun tadını bilmediğimizden dolayı mutluyuzdur. Belki sahip olsak, yani daha sonra sahip olamadığımızda bunu ararız. Yani fakir birisi zengin olursa illaki yeni şeyleri tatacağı için sıkıntı olmaz ama zengin birisi fakir olduğunda eski şeyleri arar. Ya belki de mutluluğumuzun sırrı budur. Hiç tatmamak.
Yok canım, fakir olmak kötü bir şey. İstediğini alamadıktan sonra ne yazar? Emekli sürünüyoruz. 10 milyar maaş. Dul kadınız. Anca geçiniyoruz. Alamıyoruz istediğimizi. Duysun hükümetimiz. Başbakan duysun. <laughs> Erdoğan babamız. Ne diyeyim başka yavrum? Vallahi gerçekten emekler kötü. Yazık, şu çocuk okumuş müzik çalıyor. Yok. Hırsızlık mı yapsın? Yok. Her şey oluyor kızım.
Demek ki para mutluluk getirmiyor. Öyle olunca halkımız da parayı umursamadan mutluluğuna devam ediyor. Öyle diyelim.
Ters orantı tabii ki. Ama insanlar fakirken de mutlu olabilirler. Aza tahammül etmeyen çoğu iş bulamaz galiba. Hepimiz çalışıyoruz. Ben bu yaşta çalışıp da mutlu olabiliyorsam az parayla herkesin mutlu olması gerekli. Düşüncem bu.
Peki siz mutlu musunuz? Mutlu musunuz?
Hayır değilim. Bu yaşamdan mutlu değilim. Fakir ülkeyiz. Fakir Afyon. Sen ilgililere çok selamlarımı ilet. Böyle ilgilendikleri için çok teşekkür ettiğimi söyle. Tamam mı bir tane?
Tamam.
Hadi.
Teşekkür ederiz.
Ya adam çorbasını kaynatamıyorsa nasıl mutlu olacak? Değil mi? Çorbasını kaynatacak, sağa sola gidecek. Torununa bir şeyler alacak. Yok o yok. Paramız pul olmuş. Değil mi? Ya işte böyle.
Yani mutlu şehir olarak herhangi bir yorum yapamayacağım. Mutluluk herkese göre değişen bir göreceli bir şey. Ama tabii hani belli bir kesim kendi yaşam standartlarına göre mutlu olabilir. O konuda bir şey diyemeyeceğim.
Herkesin mutlu olmasını isterim. Herkesin isterim. Allah kimseye acı keder vermesin.
Mutluluk tabii parayla olur. Yani refah düzeyiyle olur. Ekonomik durumuyla olabilir. Ona katılırım. O doğrudur yani. O orantı ama Afyon şöyle bir şey duydum yani Türkiye'nin en mutlu illerinden ilk beşe giriyor. Değil mi? O da var yani.
İkinci il şu an.
İkinci değil mi? Bak bu da bundan bağlantılı. Demek ekonomik durumu da o kadar kötü değil yani. Demin hani Türk fakir illerinden biri dedi ya. Bakın kendi şeyle tezata düştü.
Olamaz. Fakir olan mutlu olmaz ki zaten. Cebinde parası olsa mutludur. Fakir oldun mutlu olamam ki. Doğru mu?
Yani doğru orantılı mı sizce?
Bence doğru orantılı değil. Çünkü zengin olan yerlerde de intihar oranları yüksek olabiliyor. Yani bu psikolojiye bakıyor. Yani topluluk psikolojisine büyük ihtimalle.
Fakir olan birisi mutlu olabilir mi sizce?
Olur.
İtikat olunca olur. Zenginlikte yani bu insanın şeysine bağlı, düşüncesine. Fakir de mutlu olur, zengin olur, mutsuz olur. Yani bu
Afyon en fakir il mi yani?
yok, normal. Fakir değil yani. İnsanın gönül zenginliği oldu mu tamamdır yani. Bu zengin parayla pulundan bu şey satın alınmaz gönül zenginliği.
Ya Afyon şu anda yani daha yeni yeni açılıyor. Bu belediye seçimlerinden sonra. Daha iyi olacak ama benim görüşüm Afyon 2000'den bu son seçimlere kadar bir gelişim gösteremedi benim gördüğüm kadarıyla. Hep bir yol asfalt işle, işte kaldırım işle, hep böyle bir oyalama işlerle benim kendi görüşüm devamlı bir şey oldu. Zaman kaybı oldu. Bence Ege'nin en fakirliği demeyelim de yani en gelişmemiş illerinden bir tanesi olmuş diyebiliriz. TÜİK'e göre neye göre bilmiyorum ama TÜİK neye göre hesapladı bilmiyorum ama Afyon tamamıyla emekli kenti olmaya döndü. Bu artık emekli kentinden ziyade düşük gelirli kentine döndü. O yüzden yani hani ben mutlu olduğunu gençlerin bilhassa ve son zamanlarda son 2 yılda bir iki yılda emeklilerin mutlu olduğunu pek sanmıyorum yani. TÜİK neye göre hesapladı onu da bilmiyorum ama pek mutlu da zannetmiyorum yani. Ege'nin de hani gelişmemiş diyelim, fakir mi bilmiyorum ama gelişmemişlik yönünden haklı payına vardır yani. Ona bir şey diyemem yani.
TÜİK'in verilerine bakıldığı zaman vatandaşların kimisi parayla saadetin olamayacağını söylerken kimisi ise paranın mutluluğu getirdiğini söyledi. Yorumu sizlere bırakıyoruz.